Bunlar kaza yerinden bulunan eşyaları. Ceset üzerinden başka herhangi bir şey çıkmadı.
Anne. Bak ben gideyim içeriye.
Hayır. Ben gireceğim.
Cahideciğim sen hiç iyi görünmüyorsun. İstersen...
Hayır. Yok. Yok. Yapamayacağım. Yapamayacağım. Ha. Ah.
Taner.
Ne oldu?
Ömer değil değil mi içerideki? Değildir Ömer. Ömer'e bir şey olmamıştır. Ömer'e bir şey olsa ben şu an nefes alamıyor olurdum.
Ben sizi bekledim. İçeriye giremedim.
Taner. Ne yapıyorsun sen burada? Ne işi var bunların burada? Hı?
Ömer değilmiş değil mi içerideki? Bir şey olmadı değil mi ona? Ne olur bir şey söyleyin lütfen.
Amcam yaşıyor mu? Cevap versene.
Götür bunları buradan.
Sana bir şey oldu mu diyorum amcama.
Bunları götür dedim sana.
Çok şükür. Ömer değilmiş.
Mebrure.
Evet abla, Taner'le buluştuk. Evden ayrılmış çünkü amcasına taşınmış. Allah'ıma şükürler olsun.
Çiçek, ben marinaya gidiyorum. Benden haber bekle.
Tamam. Abla sen? A- ablam? Ablam nerede?